Nallıhan'da geçtiğimiz yıl içinde yapılan altyapı çalışmalarının ardından bir türlü asfalt ve parke çalışmaları tamamlanamayan cadde ve sokaklar vatandaşları ve sürücüleri çileden çıkartıyor. Altyapı çalışması tamamlanan eski Ankara Caddesi ve Hoşebe Caddeleri kaderine terk edilirken, son yağmurlarla birlikte yolların adeta çukur ve çamur deryasına döndüğünün ve çarşı merkezine gitmek için her gün yüzlerce kişi ve aracın bu yollardan geçtiğinin altını çizen vatandaşlar, araçlarıyla çukurlara düşmemek için ya ani fren ya da sağa sola kaçmaya çalıştıklarını belirterek çukurlu ve çamurlu yollarda yaya olarak yürümenin de zor olduğunu belirtiyorlar. Nallıhan Has Haber hattını arayan vatandaşlar, yollar resmen çamur ve çukur dolu. Ayrıca Hoşebe Caddesi'ndeki yaya kaldırımları üzerinde bırakılan malzemeler nedeniyle yürümek imkansız. Son günlerde yağan yağmurun etkisiyle daha önce yama ve toprak dolgu yapılan çukurlar iyice açılmış. Kazaya, mala zarar riski var. Bir an önce bu rezalete son verilmesini istiyoruz diye konuştular. Nallıhan'ın haber kaynağı Nallıhan Has Haber.